Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz. iki yüz seksen beşinci sayfadayız ve İsra suresinin otuz dokuzuncu ayeti kerimesine gelmiştik. Zâlike mimma evhâ ileyke rabbuke minel hikmeti. Bunlar Rabbinin hikmetten sana vahyettiği şeylerdir. Ve lâ tec'al ma'allahi ilahen âkhar. Allah'la beraber başka bir ilah edinme. Fetulka fi cehenneme melûmen medhûra. Yoksa e, yerilmiş olarak e, Allah'ın rahmetinden kovulmuş olarak cehenneme atılırsın. Zâlikellezî vaddahnâhu minel evâmiri ve'n-nevâhi vel-ahkâm mimmâ evhâhu ileyke rabbuke. Evet, bu emir, yasak ve hükümlerden e, işte e, anlattığımız şeyler e, Rabbinin sana vahyettiğidir. Ve lâ tettehiz eyyuhel insan. Ey insan, edinme me'allahi, Allah ile beraber ma'buden âkhar, başka bir mabut edinme. Yoksa feturma fi cehennem, cehenneme atılırsın yevmel kıyameti, kıyamet günü melumen, kınanmış bir şekilde, telumuke nefsuke, nefsin seni kınar ve yelumuken nas, insanlar seni kınar, metruden an kulli hayır, ve bütün hayırlardan uzak tutulmuş olursun. Efe esfakum rabbukum bil benine. Ey e, müşrikler, Rabbinin size oğulları seçti de vettekade minel melaiketi inaten. Kendisi meleklerden kızlar mı edindi? İnnekum letekulune kavlen azima. Muhakkak ki siz çok büyük söz söylüyorsunuz. Ya men ted'une ennel melaikete benatillah. Ey e, melekleri Allah'ın kızları diye iddia edenler. Efehtessakum rabbukum eyyuhel müşrikun bizzukur minel evlad. Ey müşrikler, Rabbiniz size çocuklardan erkekleri mi has kıldı? Yani evlatlardan erkekleri size has kıldı da vettekade li nefsihil melaikete benat. O işte melekleri kızlar olarak kendine mi edindi? Tealallahu amma tekulun. Allah sizin bu söylediklerinizden yücedir. İnnekum letekulun alallahi subhanehu kavlen baligal kubhi. Ona çok çirkin söz söylüyorsunuz Allahu Teala'ya. Haythu evet, ne yaparak intesebe yentesibu veya nesebe yensibu, bu tensibune lehul veled. Yani ona çocuk nispet ederek ve tez'umune enne lehul benat im'anen fil kufri bihi. Ve onu inkarda daha fazla derinleşerek ona kızları isnad ediyorsunuz. Bu söylediğiniz çok büyük bir cürümdür. Ve lekad sarrafna fi hâzel Kur'an. Biz bu Kur'an'da açıklamalarda bulunduk çeşitli şekilde. Liyezekkeru, E, öğüt alsınlar diye. Ve ma yeziduhum illa nufura. Fakat bu onların ancak nefretlerini artırıyor. Ve lekad avdahna fi hâzel Kur'anil ahkâme vel mevâ'ize vel emthâle. Biz e, bu Kur'an'da hükümleri, öğütleri ve misalleri açıkladık. لِيَتَّعِذَ بِهَا النَّاسِ ki insanlar onunla öğüt alsınlar diye. فَيَسْلُكُوا بِمَا يَنْفَعُهُمْ ve kendilerine fayda veren yola girsinler diye. Ve yetruku ma yedurruhum ve kendilerine zarar veren şeyleri terk etsinler diye. Velhal ancak durum nedir? Enne ba'dahum onlardan bazıları ki mimmen e, intekeset fıtratuhum yani fıtratları ters yüz oluyor. Fıtratları bu intekeset ters yüz olmak yani aksine gitmek. Evet, e, lem yezdet bizalik yani bu anlattığımız öğütler e, illa bu'den anil hakkı yani onların ancak haktan uzaklığını artırıyor ve kerahiyeten lehu e, ve ondan işte e, kerahiye e, ne yapmak? Hoş görmemek, çirkin görmek. Yani hakkı çirkin görmelerini artırıyor. Kul lev kâne ma'ahu âlihetun de ki eğer onunla beraber e, ilahlar olsaydı kema yekulûne onların dedikleri gibi izen lebtegav ila dil arşi sebila o zamanla onlar arşın sahibine ulaşmak için bir yol ararlardı. Kul ya eyyuher rasul li haulâil müşrikin bu müşriklere de ki lev kâne ma'allahi teâlâ ma'budatun kemâ yekulûne. Evet, onların dediği gibi iftiraen ve keziben yani iftira ve yalan ile dedikleri gibi Allah ile beraber başka mabutlar olsaydı izen o, o zaman le, le talebet o zaman talep ederdi, isterdi tilkel ma'budat bu mabutlar el mez'ume yani uydurulmuş olan, iddia edilmiş olan bu mabutlar ilallahi Allah'a zil arşi yani arşın sahibi olan Allah'a tarikan bir yol isterlerdi. Li tugalibehu ona galip gelmek için ala mülkihi mülkünde ve tunazi'ahu fihi ve o mülkünde onunla çekişmek için. Subhanehu ve Teala Allahu Teala yücedir, mukaddestir. Amma yekulune söyledikleri şeylerden uluven kebira çok büyük bir yücelikle mukaddestir. Evet, tenezzehallahu subhanehu ve tekaddes amma yesifuhu bihil müşrikun müşriklerin vasfettiği şeylerden o münezzehtir, yücedir ve Teala amma yekulunehu uluven kebira ve onların söylediği şeylerden çok çok yücedir. Tusebbihu lehu's semavatus seb'u vel ard. Evet, yedi kat göklerde ve yerde bulunan her şey onu tesbih eder. Ve men fihinne ve içindekiler. Ve in min şeyin hiçbir şey yoktur ki illa yusebbihu bihamdihi. Onu hamd ile tesbih ediyor olmasın. Velakin la tefkahune tesbihehum ancak siz onların tesbihlerini anlayamazsınız. İnnehu kâne halimen gafura ve o muhakkak ki halimdir, azapta acele etmeyendir, pek bağışlayandır.
Tusebbihu lillahi semavatu ve tusebbihu lillahil ard. Evet, yedi e, gökler ve yer onu tesbih eder. Ve yusebbihu lillahi men fis semavati vel ard minel mahlukat. Göklerde ve yerdeki mahlukat onu tesbih eder. Ve ma min şeyin illa yunezzihuhu qarinen tenzihehu iyyahu bisena. Hiçbir şey yoktur ki e, işte övgü e, överek onu tenzih ediyor olmasın. Velakin la tefhemune keyfiyete tesbihihim. Ancak siz onların nasıl tesbih ettiklerini anlayamazsınız. Fe entum, siz la tefhemune, evet, e, la tefhemune e, anlamazsınız illa tesbiha men yusebbihu bilisanikum. Yani sizin kendi dilinizle tesbih edenler dışındakileri anlayamazsınız. İnnehu teala kâne halimen, o halimdir. La yuacilu bil ukube, cezada acele etmez. Gafuren limen tâbe ileyhi, ve kendisine tövbe edeni de bağışlayıcıdır. Ve izâ qara'tel Kur'âne, sen Kur'an okuduğun zaman cealnâ beyneke ve beynellezîne lâ yu'minûne bil âhire, seninle ahirete inanmayanlar arasına hicaben, bir perde e, kıldık, mestura, gizleyen, seni saklayan bir perde çekeriz. Ve izâ qara'te eyyuher rasûl el Kur'âne, sen Kur'an okuduğun zaman fesemi'u mâ fihi minezzecir, e, ki onlar e, o Kur'an'da zecir yani uyarıları e, dinlerler, vel mevaiz e, ve e, öğütleri e, dinlerler. Ancak cealna beyneke, biz seninle ve beynellezine la yu'minune bil kıyame, e, kıyamet gününe inanmayan kimseler arasına hicaben, bir perde çekeriz, satiren, engelleyen, yemna'uhum min fehmil Kur'ani, Kur'an'ı anlamalarını engelleyen bir perde çekeriz. İkaben lehum, onlara ceza olsun diye, ala i'radihim, evet, yüz çevirmelerine karşılık. Ve cealna ala kulubihim ekinneten, ve biz onların e, kalplerine de yine perdeler e, çekeriz. E, en yefkahuhu, e, onu anlamamaları için, ve fi âzânihim, ve kulaklarına da vakra, bir ağırlık koyarız. Ve izâ zekerte rabbeke fil Kur'ani vahdeh, Kur'an'da Rabbini bir olarak zikrettiğin zaman vellev ala edbarihim nufura, onlar nefretle arkalarını dönüp giderler. Ve sayyarna ala kulubihim ağtiyeten, onların kalpleri üzerine de perdeler koyarız. Hatta la yefhemul Kur'ane, ta ki Kur'an'ı anlamasınlar diye. Ve sayyarna fi âzânihim thaklen, ve kulaklarına da ağırlık bırakırız. Hatta la yesma'uhu simâ intifa, yani fayda işitmesiyle, faydalanacakları bir işitmeyle onu dinlemesinler diye. Ve izâ zekerte rabbeke fil Kur'ani, Kur'an'da Rabbini e, tek zikrettiğin zaman ki lem tezkur alihetehumul mez'ume, o uydurdukları ilahları söylemeden, zikretmeden sadece Rabbini andığında raca'u ala aqabihim, topukları üzere geri dönerler. Mütebaidine an ihlâsi tevhidi lillah.
Yani Allah e, Allahu Teala'ya e, işte ihlas ile, yani Allahu Teala'yı birlemekten uzaklaşarak. Nahnu a'lemu bima yestemi'une e, bihi. Evet, biz e, daha iyi biliyoruz. E, bima yestemi'une bihi. E, evet, iz yestemi'une ileyke. Onlar seni dinlerken niçin dinlediklerini daha iyi biliyoruz. Ve izhum necva. Onlar fısıldaşırken iz yekulu zalimune. E, zalimler ancak ne diyorlar? İn tettebi'une illa raculen meshura. Siz büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz dediklerini de çok iyi biliyoruz. Nahnu a'lemu bi tarikati istima ru'asaihim lil Kur'an. Evet, biz e, o reislerinin işte e, Kur'an'ı e, dinleme şekillerini en iyi biliyoruz ki fehum onlar la yuridunel ihtida'e bihi, yani Kur'an'la doğru yola gelmek istemiyorlar. Bel yuridunel istihfafe, e, onlar onu hafife almak istiyorlar. Ve lagve inde kıraatike, ve okuman sırasında e, onu e, onunla al, alay etmek istiyorlar, e, eğlenmek istiyorlar. Ve nahnu a'lemu bima yetenacevne bihi minet tekzibi ve saddi anhu, ve biz e, o Kur'an'ı yalanlarken ve ondan alıkoyarken gizlice e, ne fısıldaştıklarını da biliyoruz. Hine yekulu haulâ'i zalimun li enfusihim bil küfri. Onlar kendilerine e, kendi aralarında işte inkar, e, inkar için ne diyorlar? La e, tetbe'une veya tettebi'une eyyühen nas, ey insanlar uymayın, illa raculen meshura, e, ihtalata akluhu, aklı karışmış olan, sihirlenmiş bir e, adama uymayın. Unzur keyfe darabu leke, bak sana nasıl el emsale, misaller getirdiler. Fazallu, ve e, bu yüzden saptılar. E, Fela yestati'une sebila, artık doğru yola gelmeye güçleri yetmez. Teemmel eyyuher rasul, düşün ki ey peygamber, li taaccüb, yani e, taaccüb ile mimma vasafuke bihi min sıfatin mezmumetin muhtelife. E, yani onların senin hakkında işte uydurdukları kötü e, sıfatları düşün. Fenharefu anil hak. Evet, onlar haktan ayrıldılar e, ve haru e, ne yaptılar? Fe, ve haru hayrete düştüler. Felem yehtedu. Buradaki hayret derken yani yollarını şaşırdılar. Felem yehtedu ila tarikil hak, hak yola gelmediler. Ve kalu, dediler ki e iza kunna izamen ve rufaten, biz bir kemik yığını veya ufalanmış bir toprak olduğumuz zaman mı? E inna, gerçekten biz mi? Lemeb'ûthûne, diriltileceğiz halkan cedida, yeni bir yaratılışla. Ve kâlel müşrikûne inkâren lil ba'si, müşrikler öldükten sonra dirilmeyi inkar ederek e izâ mitna, biz öldüğümüz zaman ve sırna izamen, ve çürümüş kemikler olduğumuz zaman mı? Ve e, büliyet ecsamuna, ve e, bedenlerimiz e, büliyet ufalandığı zaman.
E, e, nüb'asu ba'sen cediden. Yeni bir yaratılışla dir, mi diriltileceğiz? İn hâzâ le müstahilun. Bu imkansız bir şey dediler. Evet, min fevaidil ayat, bu ayetlerin faydelerinden, yani bazı e, ibretlerinden, derslerinden. Ez-za'mu bi ennel melâikete benatullahi iftirâun kebir. E, evet, meleklerin Allah'ın kızları olduğunu iddia etmek çok büyük bir iftiradır. Ve kavlun azim, e, azimul ismi indallah ve günahı çok büyüktür Allah katında. Ekserun nas, insanların çoğu e, ki la teziduhum ayetullahi illa nufura. Allah'ın ayetleri onların ancak nefretlerini artırır. Li buğduhum lil hakkı, hakkı sevmemeleri nedeniyle ve muhabbetihim ma kanu aleyhi minel batıl ve e, işte onların üzerlerinde bulundukları batılı sevmeleri nedeniyle. Ma min mahlukun fis semavati vel ard, e, göklerde ve yerde hiçbir mahluk yoktur ki illa yusebbihu bihamdillahi teala. Allahu Teala'yı hamd ile tesbih ediyor olmasın. Feyenbeği lil abdi, o zaman kula ne gerekir? Ella tesbikahul mahlukat bit tesbih, yani mahlukatın tesbih etmede kendisini geçme, geçmemesi gerekir. Yani onlardan daha fazla tesbih etmesi gerekir. Min hilmillahi ala ibadihi, Allahu Teala'nın kullarına olan hilmindendir. Ennehu la yuaciluhum bil ukubeti ala gafletihim, gafletlerine karşılık ceza vermede acele etmez ve su insani'ihim, ve yaptığı işle, yaptıkları işlerin kötülüklerine karşılık. Ferahmetuhu sebekat gadabehu, onun rahmeti gadabını böylece geçmiştir diyor ve burada kalıyoruz okumaya inşallah. Devam edeceğiz buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.